Sesi olmak için toplanmış bulunmaktayız. Kahramanmaraş çiftçisi zor durumdadır. Domatesini tarlada çürümeye bırakmış, bırakmış çiftçilerimiz. Buyurun, görün halini. Görün halini, evet böyle. Çiftçinin durumu budur arkadaşlar. Arkadaşlar, geçen yıl ay çekirdeğini kırk lira, elli liraya satarken bugün yirmi beş otuz lira fiyat biçilmektedir. yirmi liraya düşmüş arkadaşımız, öyle söylüyor.
Gel buraya gel, gel.
Mazot maliyeti yirmi iki yirmi lirayken bugün kırk iki lira olmuştur. İşçi yevmiyesi dört yüz lirayken bugün sekiz yüz lira olmuştur. Çiftçinin deposu olmadığı için tarlalarına branda üzerine dökülmüştür. Çiftçinin malı açıktır. Açıktadır. Havaların bozulmasından, bir yağış almasından çiftçinin çekirdeğini devletin el katması, tarım kredi kooperatiflerinin